Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte PKX'deki yapacağım çekilişin şartlarını konuşacağız. Evet, bir videomda göstereceğim şimdi size. Evet. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi benim videolarımdan bakın, 70 abone, aboneler 70 aboneden sonra PKX'de çekilişi yazıyor. Evet, hayli hayli 70 abone çok yaklaştık sizlerle. Zaten gördüğünüz gibi bir dakika bozuldu. 61 aboneyiz. Bunu 70 aboneye çıkarmanızı bekliyorum. Ve 70 abone oluncaki şartlarımızı sizlerle beraber konuşacağız. Evet. Çekilişimiz hangi pet üzerine olacak? Hemen onu da göstereyim sizlere. Bir dakika. Sadık dostlar. Bu ilk çekilişim olduğu için çekilişimi bir dakika. Evet. Tek boynuzlu robot hediye ediyoruz. Bu ilk çekilişim. O yüzden bilmiyorum. Çekilişimle ilgili düşündüğüm bir şey daha var. Ona şöyle sadece bir pet mi hediye etsem tek boynuzlu robot? Yoksa ikişer pet mi hediye etsem? Sadık dostlarıma girdiğimde bir dakika. Sadık dostlara girdiğimizde yani şimdi bunların var. Tek boynuzlu robot zaten çekilişe dahil. Onunla ilgili başka bir şey yok. Yanında bir de şimdi düşündüm bunu. Volt Pegasus hediye ediyorum. Hem tek boynuzlu robot hem de Volt Pegasus çekilişimiz var. Şimdi çekiliş için yapmanız gerekenler. Şimdi bu yüklediğim videonun altına çekilişe katılıyorum yazıp PKX'de adınızı ve kodunu bırakmanız. Sonra açabilirsem canlı yayında, açamazsam bir videomda çekiliş yapacağız.
Çekilişi kazanana ben hediyelerini vereceğim. İlk çarkta tek boynuzlu robot, ikinci çarkta Wolf Pegasus veriyoruz arkadaşlar. İkinci kişi ama tabii belli bir süre içinde yorumlara yazanlara. Yani arkadaşlar ne demek istiyorum hemen size açıklayayım. Şu an 61 aboneyiz. 70 aboneye kadar bu videonun altına yorum yazın. 70 aboneye kadar yorum yazın ve hediye kazanın. Ancak bir kişi yazarsa tüm şeyleri ona veririm. Hiç çark markla uğraşmam. İki kişi yazarsa birini ona, diğerini ona veririm. Onun için de kısa bir video alırız. Ama ben çekilişe çok arkadaşımızın katılmasını istiyorum ki herkesin hediye alma şansı olsun. Ve tabii ki çekilişe katılmak için bu videomu beğenip kanalıma abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kanalıma zaten aboneyseniz direkt videoyu beğenmeniz yeterli. Ben sizin kanalıma abone olup olamadığınızı görüyorum. O yüzden abone olmayıp çekilişe katılmaya çalışmayın. Olur mu? Çekilişe az kişi gelirse abone olmayanları da almayı düşünüyorum. Ama az kişi gelirse. Az kişi gelmezse maalesef abone olmayanları çekilişe alamayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir dakika. Çekiliş canlı yayında mı olacak bilmiyorum. Ama şimdi şöyle gösterirsek bir tane video yayınlamıştım. O da çekilişle ilgiliydi. Ancak orada bazı şeylerden bahsetmediğim için o videoyu çekip bu videoyu yükledim arkadaşlar. Evet. Bu videonun altına adınızı, kodunuzu yazmayı unutmayın. Çekilişe katılıyorum yazın. Bir sonraki videomuzda çekilişte ya da canlı yayında görüşmek üzere. Bye bye.